Hani çocuklara İslam'ın esasları öğretilirken İslam'ın şartları kaçtır söyle bakalım deriz ya. Yani İslam'ın şartları olarak halk arasında böyle e, galeti meşhur olmuş. Fakat işin e, özü buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir. Beş temel esas bir bina olacak ya, direklerini düşünün. İşte bu İslam'ın şartları diye ifade edilen o hususlar İslam'ın esaslarıdır. Çok güzel, çok önemli, Allah katında çok değerli ibadetlerdir. E baktığımız zaman ne var o hususlarda? Kelime-i şehadet var. Allah'tan başka ilah olmadığına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimizin elçisi olduğuna bir şehadet etmek var. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu zaten temel. Bununla dine giriyor kişi. İslam'ını da imanını da böyle korumuş oluyor. Sonra ve ikâmi salah, namaz kılmak. Daha ve itâiz zekat, zekat vermek. Ve haccil beyti, beyti Kabe'yi hac etmek, ziyaret etmek ve savmi Ramazan, bir de Ramazan ayında oruç tutmak. Bunlar nedir? İslam'ın şartları olarak yaygın olan İslam'ın beş temel esasıdır. Şimdi bir Müslüman hacca gittiği zaman ne yapmış oluyor? Rabbimizin emrini yerine getiriyor. Onun sevabına diyecek yok. Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in sözü değil. Alemlerin Rabbi olan, bizi yoktan var eden, sayamayacağımız nimetleri lütfeden Rabbimizin emrini yerine getirmenin karşılığını biz burada sayamayız. Mükafatını ifade edemeyiz. Kalemler aciz kalır. Dolayısıyla bir Müslüman hac ibadetini yerine getirdiği zaman alemlerin Rabbi olan Allah'ın emrini tutmuş olur ve onun mükafatı bir müjde olarak ahirette bol bol kendisine ikram eder. Elhamdülillah. Namaz da böyledir, oruç da böyledir, zekat da böyledir. Neticede Rabbimizin her bir emri böyledir. Rabbimizin emrini yerine getirdiğimiz zaman Rabbimizin emri yerine getirilmesi hasebiyle sevabı da, mükafatı da, günahlarından arınması da, ahirette Allah'ın bizlere vereceği müjdeler de çok fazla olur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca Rabbimizin emirlerini severek, coşkuyla ve heyecanla yerine getirme gayretinde olan kullarından eylesin.